Trabzonspor on numara transferini Hong'la çözmüş gibi görünüyor. Peki Gent'in on numarası Hong Trabzonspor'da neyi değiştirebilir? Oyuncunun birlikte analizine bakalım. Video geçmeden önce hepinizden bir beğeni rica ediyorum. Aynı zamanda kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Evvela oyuncunun transfer markt verilerine bakalım. Oyuncu şu anda yirmi beş yaşında, doksan dokuz Haziran doğumlu, bir yetmiş yedi boyunda. Ee, şöyle söylemek lazım. Size'lı bir oyuncudan bahsetmiyoruz. Dar kalıplı bir oyuncu ve çok hareketli bir oyuncudan bahsediyoruz. En önemli özelliklerinden bir tanesi çok kolay bir şekilde adam geçebiliyor. Bu yetisi oldukça ileri derecede olan bir oyuncu. Bunun altını çizmek lazım. Şu anda Gent'te forma giyiyor ve dokuz milyon euroluk bir değeri gözüküyor. Tabii Trabzonspor gelen bilgilere göre altı buçuk yedi bandına bu transferi bitireceği yönünde. Ee, birlikte şimdi bir önceki sezon ve iki üç sezon daha geriye giderek verilerine bakalım. Evet, bu sezon özelinde şu ana kadar dört maça çıkmış ve e, ligde de üç maçı var. Toplamda yedi maçta iki gol üç asist üretmiş. Bunların hepsini de Konferans Ligi ön elemelerinde gerçekleştirmiş. Güney Koreli oyuncunun baş mevkisi on numara, yan mevkisi ise merkez orta saha yani sekiz numara olarak görünüyor. Güney Koreli oyuncu on iki kere milli olma şansına erişti. E, bu arada sol ayaklı olarak görünmesine rağmen sağ ayağında etkin bir şekilde kullanılabilen bir isimden bahsediyoruz. Pas kalitesinin oldukça ileri derecede olduğunu söylemek lazım. Birlikte kısa video izleyerek de Hong'un Trabzonspor'da neler yapabileceğine dair küçük de olsa bir intiba sahibi olabiliriz diye düşünüyorum. Birazdan o videoya gireceğiz. Ama öncesinde bahsetmek istediğim bir şeyler var. Evvela şunu söylemek lazım. Trabzonspor orta sahasında Lundstram, Okay ve Ozan Tufan gibi üç isim var. Bu üç isimden Ozan biraz daha hücum tarafına meyyal olsa da o da işin savunma tarafında yapabilen bir isim. E, Mendy zaten hoca şu anda tamamen stoper olarak tasarruf ediyor. E, çok büyük bir ihtimalle de Crystal Palace'la günün sonunda anlaşmaya varacaktır Mendy. Ben bu sene Trabzonspor'da başlamasını beklemiyorum. Buradan bir e, Trabzonspor adına limitte açılacaktır. Çünkü bildiğiniz üzere santrafor transferi de bitirilemedi. Bu açıdan Mendy'nin gitmesi de hayati bir mesele haline gelmiş gibi görünüyor Trabzonspor'da. O yüzden Mendy'yi denkleme katmadan bu üç orta saha özelinde düşünüyoruz. Lundstram, dediğim gibi Okay ve Ozan Tufan üçlüsünün yanına böyle bir takviye oldukça önemli. Çünkü üç oyuncuda da gördüğümüz şey üçüncü bölgede gol ya da asist üretme konusunda belli problemleri oldu. Ozan Tufan'ı burada birazcık ayırıyorum. Ozan Tufan'ın gol asist sayılarının yukarıda olduğu sezonlar var. Ama Okay ve Lundstram tamamen kesici özellikli futbolcular. Trabzonspor'un idealde kafamızdaki Trabzonspor'un iki altı ile sahaya çıkması her birimiz açısından bir skandal olacağını göz önüne alırsak burada Hong gibi yetenekli bir oyuncunun orta sahada yer alması Trabzonspor'a kreatiflik açısından çok çok şey katacaktır. Ben iddia ediyorum Trabzonsporlular için maça gitmenin en önemli sebeplerinden bir tanesi Hong olacak. Eğer izlediğim, beklediğim Hong'u görebilirsem Belçika Ligi'nde de özel olarak Gent'in maçlarını izledim. Hong transferi sebebiyle ben inanılmaz beğendim. Gerçekten e, işin bu adam geçme, ara pasları bu arada inanılmaz derecede. yirmi beş yaşına kadar hala nasıl transfer yapmadığını da anlamış değilim. Acaba bilmediğimiz bir fresim var. Onu tabii Trabzonspor sürecinde de, Trabzonspor kariyerinde daha doğrusu daha net şekilde göreceğiz. İki Rosenborg maçı İki Rapid Wien maçı ve Sivasspor maçı maçlarında Trabzonspor'un en büyük problemlerinden bir tanesi e tabi hocası, onu bir kere söylemek lazım ama üçüncü bölgeye geçememek ve savunmadaki temel hatalardı. En önemli problem ise bana göre üçüncü bölgeye geçişte çok büyük problem olması. Tabi burada hocanın da takıma bastırması, hatta Rapid Wien maçında kör göze parmak hepimiz gördük. Abdullah Hoca'nın ileriye giden takımı frenlediğine yönelik birçok videoyu siz de görmüşsünüzdür. Twitter'da gezinenler özellikle görmüşlerdir maalesef. Ama eğer Abdullah Avcı kafasını değiştirebilirse ya da Trabzonspor ideal hocasına kavuşabilirse Hong'un Süper Lig'de bu anlamda inanılmaz etkili olacağını söylemek lazım. Abdullah Avcı'nın olmadığı senaryoda bile ben böyle bir oyuncu ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum. O sebeple Abdullah Avcı'nın başında olduğu bir takıma bile böyle bir transfer yapıldığı müddetçe bir sonraki hoca için de çok önemli bir takviye olur diye düşünüyorum. Trabzonspor'la Abdullah Avcı'nın ilişkisini çok uzun süreceği kanaatinde değilim. Yani iki üç maç daha böyle kötü sonuçlar alırsa zaten yollar ayrılacaktır. Yeni hocanın da eline böyle bir güç vermek bence oldukça önemli. Trabzonspor orta sahası, bir kez daha altını çiziyorum. Şu anda ileriye gidecek mecali olmayan bir orta saha. Çünkü oyuncu yapıları daha fazla kesici oyuncular yönünde. Birazcık da olumsuz yönlerinden bahsedelim Hong'un. Tabii ki her özelliği de olumlu değil. Fizik açısından çok yeterli bir oyuncu değil. Açıkçası güçlü bir oyuncudan bahsetmiyoruz. Ama ısrarcı bir oyuncu. Yani e, müdahaleyi yapıyor, yerde kalmasına rağmen bir kez daha ikili mücadeleye girme konusunda hiçbir tereddüt sergilemiyor. Klasik bir on numaradan kesinlikle bahsedemeyiz. Fenerbahçe'deki Szymański'ye profil olarak biraz benzeyen bir oyuncu. Onun gibi işin mücadele tarafında yer almayı seviyor. Trabzonspor'da gol asist katkısı olarak da çok şey beklediğim bir oyuncu açıkçası. Belçika Ligi'nde de bunu gösteriyor. Gol asist sayıları bence yeterli derecede sekiz numara on numara pozisyonda oynayan bir oyuncu için. E, kaldı ki Türkiye'de ben bunun daha da üzerine çıkabileceğini düşünüyorum doğru bir yapıda. Eğer Trabzonspor orta sahası e, Okay Ozan gibi bir ikilemle çıkarsa, ikiliyle çıkarsa ya da Lundstram da olabilir. Bu üçünden bir ikili düzgün bir şekilde ayarlanabilirse önlerinde Hong'un varlığı Trabzonspor'a çok şey katacaktır. Oyuncunun bir önceki sezonuna bakalım. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonunda toplamda kırk üç maçta forma giymiş. yedi gol atıp sekiz asist yapmış. İyi istatistikler diyebilirim. Lig özelinde de baktığımız zaman normal ligde dört gol dört asist ve biliyorsunuz Belçika Ligi'nde de playoff gibi bir sistem var. Orada da dokuz maçta bir gol iki asist yapmış. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonunda bir önceki sezonda da bakalım istiyorum oyuncunun. Şöyle baktığımız zaman elli sekiz maçta dokuz gol on bir asist. Bir kere maç sayısının inanılmaz fazla olduğunu görüyoruz. Ve dört bin dört yüz yetmiş üç dakika sahada kalmış. Yani sakatlık sorunu olmayan bir isim gibi görünüyor. iki bin yirmi üç yirmi dört sezonundaki, e, oynama süresine de bakalım. Burada bir teyit edelim. üç bin altmış dakika yine kabul edilebilir sürelerde sahada kalmış. Yani kronik sakatlık probleminden çok fazla bahsedemiyoruz. Maç maç baktığımız zaman da kas yaralanması olmuş birkaç maçta.
E, milli takımda olduğu için gördüğünüz gibi beş maç kaçırmış. dört maçta burada kaçırmış. Zaten milli takımda olduğu için kaçırmış. Bir önceki sezonda kaçırdığı maçlar bu sebeple. Yani sağlık raporu olumlu olarak kabul edilebilir. Oyuncunun profili Trabzonspor'a uygun. Eğer bütçe konusunda da çok hasarlı bir e, önümüze rapor çıkmazsa bakacağız tabii kap bildirimine. Trabzonspor için hayırlı olsun. Ben Süper Lig'e çok fazla uyum sağlayabileceğini düşünüyorum ve oldukça iyi bir futbolcu olduğunu düşünüyorum. Evet, son olarak Hong'la ilgili yapabildiklerini görmemiz açısından şöyle bir video izleyelim ve değerlendirelim, üzerine konuşalım. Ardından videoyu kapatalım. Evet, başlıyoruz. Burada rakip Başakşehir e, dar alanda kaldı ama aradan geçmeyi bildi. E, burada güzel bir ara topu ve top ağlara gidiyor. Yine çok anlamadım bu pozisyonu niye koymuşlar. Yine dar alanda iki kişinin baskısıyla karşılaştı. Sıyrılıp güzel bir şekilde pasını verdi. Burada bir kez daha en iyi yapabildiği işin ne olduğunu aslında görmüşsünüzdür bile şu pozisyonlardan bile. İki kişiyi çok güzel şekilde ekarte edip rakibine, e, kendi oyuncusuna pasını verdi. Burada bir kez daha takımını hücuma kaldıran isim. Evet, bu çok enteresan pozisyon. Terste kalan oyuncuyu bir anda görüp çalımını güzel bir şekilde atıyor. Yine Başakşehir karşılaşması. Başakşehir maçında da iyi bir performans vermesi çok çok önemli. Süper Lig'de çünkü karşılaşabileceği en iyi Anadolu takımı diyelim. İstanbul takımı ama Anadolu takımı diyelim. Başakşehir kalitesi olabilir. Evet, burada çekiyor. Güzel bir şut atıyor sol ayağıyla. Yine sol ayağını kullandı. Savunma arkasına bir top yolladı. Burada rakibiyle karşı karşıya güzel bir şekilde topun dibine girdi. Top yine kendisinde. Evet, Başakşehir maçından görüntüler yine terse çok güzel yerden bir top yolladı. Ceza alanı sokuldu. Pası da güzel burada. Evet, top yine Hong'da, savunma arkasına ince bir pas attı. Savunma arkasına bir top daha izliyoruz. Bunları da güzel yapıyor. Arkadaşlar fark ettiyseniz şeyde seri de bir oyuncu. Yine savunma arkasına çok iyi bir pas attı. Evet, bu açıdan çok anlamak mümkün değil ama topu çekip vuracak. Kaleci kurtardı. Topla buluşuyor. Burada bir şey yok. Evet, kıvraklığını bir kez daha sergiledi. Pası da güzel. Burada topla buluştu. Tek de oynadı. Ceza alanında topla buluşuyor burada. Evet, Hong'da top. Uzak direğe doğru güzel bir şut. Evet, özetle bu şekilde arkadaşlar. Yani yapabildikleri çok açık. Bu videoda da onların üzerinde biraz daha durulmuş.
E, takımını atağa kaldırabilen e, sayısız misal var. Bu videonun dışında da birçok video var. Siz de e, YouTube'da arama yaparak zaten bunları bulabilirsiniz. En önemli meziyeti çok iyi şekilde ara paslar atabilmesi ve adam geçmesi. Bence Trabzonspor'un da en büyük eksikliği orta saha özelinde bu. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. İnşallah Trabzonspor için çok hayırlı bir transfer olur. Videoyu izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.